Evet, merhaba arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Yıldırım Bayezid'i çalışacağız. Kuruluş döneminin dördüncü padişahıdır arkadaşlar. Osman Bey, Orhan Bey, birinci Murat ve son olarak dördüncü padişah e, Yıldırım Bayezid'tir. Tabii son demek, e, dördüncüsü demek için söyledim. E, sonra Çelebi Mehmet ve ikinci Murat'la kuruluş döneminin altı tane padişahı var. Hemen bakalım. Evet. Evet, savaş meydanında tahta çıkan ilk ve tek padişah. Neden? Çünkü babası birinci Murat savaş meydanında şehit oldu. birinci Kosova Savaşı'nda şehit olunca hemen savaş meydanında divan toplandı ve Yıldırım Bayezid'i babasının vasiyeti üzerine e, Sultan Padişah seçtiler. Bundan dolayı Yıldırım Bayezid e, savaş meydanında tahta çıkan tek padişahtır. Babası birinci Murat da savaş meydanında şehit olan Hüdavendigar unvanı alan tek padişahtır. Ayrıca iki defa İstanbul'u kuşatmış. İlk defa İstanbul'u kuşatan Osmanlı padişahıdır kendisi. Şimdi ayrıntılarına bakacağız. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone sayım çok düşük. Evet, Yıldırım Bayezid iki defa İstanbul'u kuşatmış. Birinci kuşatma Niğbolu Seferi yüzünden, yani Haçlılar arkadan, Macarlar başta olmak üzere Haçlılar arkadan saldırınca birinci kuşatmayı kaldırdı. Ee, ikinci kuşatmayı da Haçlıları yenip Niğbolu zaferinden sonra geldi tekrar ikinci defa kuşattı. Bu sefer de Timur arkadan saldırdı. E, ikinci kuşatmayı da bundan dolayı kaldırmak zorunda kaldı. Güzelce Hisar ya da diğer adıyla Anadolu Hisarı'nı da yaptırdı. Sonra Fatih Sultan Mehmet Rumeli Hisarı'nı yaptırarak karşısında e, İstanbul'un fethini tamamlamış oldu. Ama öncelikle tabii ki Yıldırım Bayezid İstanbul'u kuşatmak isteyen, yani İstanbul'u fethetmek isteyen ve bunun için iki defa kuşatan padişahtır. Hemen devam edelim. Evet, babasının ölümü üzerine, birinci Murat'ın ölümü üzerine savaş meydanında tahta çıktı. Diyelim ve geçelim. Evet, Anadolu Seferi var. Şimdi bakacağız Anadolu Seferi'ne. Anadolu'da Türk Birliği'ni kurmakmış amacı. Bu ne demek? Anadolu'da biliyorsunuz ikinci Beylikler dönemi var. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Anadolu Selçuklu Devleti dağılma sürecine girince beylikler bağımsızlıklarını ilan ettiler. Bunlar Germiyanoğulları, Saruhanoğulları, Menteşeoğulları, Aydınoğulları gibi yirmi kadar beylikti. Karesioğulları gibi beylikler bağımsızlıklarını ilan etmişlerdi. Bunlardan biri de Osmanoğlu'ydu tabii ki. Osmanoğulları bölgede güçlendi ama diğer beylikler de hala var. Bunlar Osmanlı'yla rekabet halindeler. İşte bunları ortadan kaldırarak, kendisine bağlayarak Yıldırım Bayezid ne yapmak istiyormuş? Anadolu'daki Türk birliğini sağlamak istiyormuş. Yani Türkleri tek bayrak altında toplamak istiyormuş.
Anadolu Harekatı. Bir okuyalım burayı. Evet, ne yapmış? Anadolu beylikleri, Anadolu üzerine bir e, harekat düzenlemiş. Sebepleri burada var. Ve sonuçta Germiyanoğulları, Sarahanoğulları, Menteşeoğulları, Aydınoğulları gibi Anadolu'daki bütün beylikleri, ya bu saydığımız beylikleri kendisine bağlamış ve e, Kütahya'da bir bu Anadolu'nun bağlı olduğu bir valilik, Beylerbeyliği. Zaten iki tane Beylerbeyi var. Bir Anadolu Beylerbeyi, ikincisi de Rumeli Beylerbeyi. Anadolu'daki Kütahya'da arkadaşlar. Rumeli'deki de daha sonra Edirne'de olacak. Ee, Edirne'de kuruluyor daha sonra. Bakalım şimdi. Karamanoğulları seferi var Yıldırım Bayezid'in. Bakın zaten birinci Kosova Savaşı'nda çok hızlı hareket ettiği için kendisine Yıldırım unvanı verilmişti. Şimdi burada da bakıyorsunuz bir Anadolu seferi yapıyor. beş altı tane beyliğin üzerine yürüyor. Oradan hemen gidiyor Konya'ya, Karamanoğulları üzerine yürüyor. Oradan bırakıyor gidiyor e, Haçlılarla savaşıyor. Onu bırakıyor geliyor İstanbul'u kuşatıyor. Yıldırım gibi bir padişah olduğu için zaten birinci Kosova Savaşı'nda kendisine Yıldırım unvanı verilmişti. Aslında birinci Beyazıt'tır. Değil mi? Ünvanı Yıldırım'dır. Evet, Osmanlılarla Karamanoğulları arasında büyük bir rekabet var. E, mesele de Anadolu'nun sahibi kim olacak? Yani ya da Anadolu Selçuklu Devleti'nin mirasını kim? Miras e, kavgası arkadaşlar. E, Karamanoğulları da çok büyük bir Türk beyliğiydi. Yani Osmanoğulları yerine Karamanoğulları bu şeyi kazansaydı, rekabeti kazansaydı e, ben üzülmezdim. Çünkü o Osmanoğullarına göre daha büyük Türk, e, Türkçü, Türk beyliğidir arkadaşlar. Biliyorsunuz Karamanoğlu Mehmet de Türkçeden başka bir dil konuşmayı yasaklamıştı beylik sınırları arasında. Ama maalesef Osmanlılar da Türkçeyi konuşmayı yasaklamıştı. Farsça ve Arapça konuştular. Tabii Yavuz Sultan Selim'den sonra oldu bu işler ama e, Karamanoğulları Anadolu'ya hakim olsaydı ve Büyük İmparatorluğu Osmanlılar yerine Karamanoğulları kurmuş olsaydı e, belki de e, bilmiyorum daha mı güzel olurdu acaba? Bu konuyu tartışalım. Yorumlara yazın YouTube'dan. Biz Osmanlı torunuyuz yerine Karamanoğlu torunuyuz deseydik e, nasıl olurdu acaba? İyi mi olurdu, kötü mü olurdu? Evet, devam edelim. Birinci İstanbul Kuşatması. Bu İstanbul Kuşatması Yıldırım Bayezid'in yaptığı kuşatma Osmanlıların da yaptığı ilk İstanbul Kuşatmasıymış. Haçlılar Macarlar öncülüğünde arkadan saldırınca ne yapmışız? Mecburen e, birinci kuşatmayı kaldırmışız. Ayrıntılar burada var arkadaşlar.
Burada Niğbolu Savaşı'nın e, Niğbolu Savaşı'nın öncesi anlatılıyor arkadaşlar. Burayı bir okuyalım. Evet, yüz yirmi bin kişilik Haçlı ordusuyla altmış bin kişilik Yıldırım Bayezid'in Osmanlı ordusu Niğbolu denilen yerde bir savaş yapıyorlar. Ee, ve bu savaşta Yıldırım Bayezid büyük bir zafer kazanıyor. Osmanlı'nın en büyük padişahlarından birisidir. Birazdan göreceğiz, Ankara Savaşı'nda talihsiz bir şekilde yenilmeseydi İstanbul'da fethetmiş olurdu. Yükselme devri de belki onun döneminde başlamış olurdu. Tabi tarihçiler belki belki diyemez, böyle bir şey olmaz. Olmuş olayları konuşuruz biz ama tabi bu bir YouTube kanalı olduğu için burada biraz serbest konuşabiliyoruz. Evet. Ama derslerimizde biz öyle olmasaydı da böyle olsaydı belki şöyle olurdu filan, böyle bir şey tarihte olmaz. Tarihçiler böyle konuşamaz. Evet, biz şu an sohbet ediyoruz. Evet, geçelim. bin üç yüz doksan altı yılında Niğbolu Savaşı yapıldı. Evet, Osmanlılarla Haçlılar arasında, Haçlılar biliyorsunuz Avrupa'daki Hristiyan ordusu demek. Haçlı seferleri var. Bununla ilgili videolarımız var. İlk Osmanlı Haçlı Savaşı nedir? Bunu YouTube'dan size soru olarak soruyorum. Kanaldan yorumlara yazın biliyorsanız. Ee, Birinci Murat zamanında oldu. Evet. Evet, İstanbul'u kuşatınca Osmanlılar e, Bizans'ın yardımına geliyorlar. Onun için arkadan e, saldırıya geçiyorlar Macar komutasındaki Haçlı ordusu. E, sonuçları ne oluyormuş? Evet, bu zafer kazanılıyor Niğbolu'da. Osmanlılar koskoca bütün Avrupa'yı tek başına Osmanlılar yeniyorlar. Ve Bulgaristan Osmanlı Devleti'ye bağlı bir eyalet haline geliyor. Bu bir. Bulgaristan demek ki Niğbolu zafer, zaferinden sonra Osmanlı'ya bağlanmış. Bu A Y T sorularında özellikle çıkar. Esir alınmış ve ganimet. Ganimet biliyorsunuz savaşta düşman askerlerinden alınan değerli eşyalara, paraya denir. Bu, bu ganimetlerle birçok cami, medrese vesaire yapılmış. Burada var zaten. Haçlılardan daha önce alınan yerler geri alınmış. Macaristan artık Bulgaristan'dan sonra Macaristan meselesi ortaya çıkıyor. Macaristan fethi artık başlıyor. Haçlılar bin üç yüz doksan altıdan bin dört yüz kırk dört Varna Savaşı'na kadar Türklerin üzerine bir daha gelmeye cesaret edemiyorlar. Bu savaşın en büyük şeyi bu oluyor arkadaşlar. İstanbul kuşatması hemen bu Niğbolu Zaferi'nden sonra bir daha İstanbul kuşatması yapılıyor. Bu da ikinci kuşatma deniliyor. İkinci İstanbul kuşatması. Yine bunu da Yıldırım Bayezid yapıyor arkadaşlar. Birazdan göreceğiz ayrıntısını.
Bakın, Niğbolu zaferindeki büyük başarısından dolayı halife tarafından Yıldırım Bayezid'e Sultan İkrim Rum. Aslında halife malife de yok ortasında, ortada. Memlüklere bağlı ee, bir şey. Halifelik Abbasi Devleti yıkılmıştı biliyorsunuz. Moğollar gelip onu yıktılar. Ee, halife falan da yok ama işte böyle bir e, olay var. Ama sorular, soru olarak karşımıza Ö S Y M bu Sultan İklimi Rum meselesini sorar. T Y T, A Y T ve diğer K P S S sınavlarında. Önemi savaşta çok ganimet elde edilmiş ama önemi aslında tabii ki Haçlılar büyük bir yenilgiye uğratıldı. İstanbul kuşatmalarını geri bıraktırdı. Birinci İstanbul kuşatmasını. Evet. Evet, ikinci İstanbul kuşatmasına geldik. Evet, ikinci İstanbul kuşatması da tabii ki Osmanlıların e, büyük savaş topları ve deniz e, savaş gemileri bulunmadığı için ne yapıyor? Şey, İstanbul'un etrafını kuşatmış Osmanlı ordusu ve içeriden dışarı, dışarıdan içeri giriş çıkışları engelliyor. Böylelikle e, hapis e, hapis altına hapise e, hapsetmiş oluyor Bizans'ı. Böylelikle şehri kendiliğinden teslim olmasına zorluyor ama e, bu sefer de Timur tehlikesi arkadan e, geliyor ve bundan dolayı da ne oluyor? E, kuşatmayı tekrar kaldırmak zorunda kalıyor ve bu işte Güzelce Hisar ya da Anadolu Hisarı dediğimiz e, hisarı yapıyor. İstanbul'da bir Türk mahallesi kuruyor vesaire. Bu burada gördüğünüz şartlarla ikinci İstanbul kuşatması da kaldırarak Timur'la savaşmak üzere e, İstanbul kuşatmasını kaldırıyor diyelim. Evet, Anadolu'da siyasi birliğin kurulması yapılan çalışmalar ama savaşmadan yapılan çalışmalar. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Evet, çeyiz olarak Kütahya topraklarının Yıldırım Bayezid oğlu şehzade olarak birinci Murat oğlunu Germiyanoğlu'nun kızıyla Devlet Hatun'la evlendiriyor ve çeyiz olarak e, Kütahya topraklarının bir kısmını alıyor. Tabii güzel bir böyle bir düğün, böyle bir evliliği kim yapmak istemez? Çeyiz olarak neredeyse koskoca Kütahya'yı almış. Evet, bir oğlunu Germiyanoğulları'yla, kızını Karamanoğulları ile evlendiriyor. Karamanoğullarını tabii kontrol altına almak için. Hamitoğullarından da parayla toprak satın alıyor. Bu da sınavlarda karşınıza çıkar. E, parayla satın aldığımız tek e, beylik Hamitoğulları topraklarıdır arkadaşlar. Bu Hamitoğulları'nın parayla satın alınan topraklarını sakın unutmayın. Sivas, Sivas'ta gelmiş Osmanlı'ya teslim olmuş. Evet. Ankara Savaşı çok önemli arkadaşlar. Bakacağız şimdi ayrıntılarına.
Evet. Burada bir küçük ayrıntılar var. Bunları okuyun. Evet. Ne olmuş? Ee, Timur cihan hakimi olmak istiyormuş. Yani dünyanın sahibi olmak istiyormuş. Bu Türklerde var. Ee, İslam devletlerinde var. Timur da Müslüman ama Moğol devletinin kurmak istiyor. Cengiz Han biliyorsunuz. Moğollarla ilgili videomuz var arkadaşlar. Mutlaka onu da izleyin. Cengiz Han'ı iyi tanımış olursunuz. Türklerle Moğol ilişkilerini iyi anlamış olursunuz. Moğolların İslamiyet'e girmesini, Türklerin Moğol kontrolüne girmesini de iyi öğrenmiş olursunuz. Ee, bunun için çeşitli restleşmeler oluyor. Ee, beylikler birbirine sığınıyorlar. Küfürleşmelere varan işler var. Yine bu kanalımızdaki çeşitli videolarımızda var arkadaşlar. Sonuç olarak Yıldırım Bayezid'le e, Timur ikisi de tabii dünyanın en güçlü devleti olma iddiasındalar. Ve sonuçta Ankara'da karşı karşıya geliyorlar. Bakalım ne olmuş. bin dört yüz iki yılında oluyor bu savaş. Timur ve Yıldırım Bayezid arasında oluyor. Sebebi biliyorsunuz Yıldırım Bayezid ile Timur arasındaki üstünlük yarışı. Bu bir, en önemlisi bu zaten. Çünkü cihan hakimi, dünyaya hakim olmak istiyorlar. Evet, Yıldırım Bayezid doğuya doğru gözünü genişliyor. Tabii ki e, Timur da İran'ı alıyor ve Hindistan, zaten daha önce Hindistan seferi var. E, sonra da Hindistan seferi var. E, ikisi de Doğu meselesinden dolayı karşı karşıya geliyorlar. Bu bir. Sonuç Osmanlı Devleti'nin elli yıl kadar duraklamasına sebep oldu. Çünkü e, Yıldırım Bayezid Timur'a yenildi. Çok kötü bir yenilgi aldı. Kendisi kahramanca savaşmasına rağmen e, çeşitli satışlar oldu, ihanetler oldu. E, bunlar ikinci Beylikler dönemiyle ilgili videomuz da var. Buradan da bu konuyu işledik biraz. E, Anadolu'da Türk Birliği dağıldı. Biliyorsunuz birinci Murat ve Yıldırım Bayezid e, Anadolu'daki ikinci beylikleri kendisine bağlamıştı. Timur ne yaptı? E, tekrar Osmanlı'yı parçaladı. Kütahya'daki Germiyanoğulları, Manisa'daki Saruhanoğulları, Muğla'daki Menteşeoğulları, Aydınoğulları filan bunları tekrar kurdurdu. Ve devleti ne yaptı? Yıldırım Bayezid'in dört oğlu arasında paylaştırdı. Neden? Osmanlı Devleti parça parça olsun ki. Zaten kendisi Osmanlı'dan sonra Çin'e gitmek istiyordu. Çin'i fethetmek istiyordu. Yolda öldü. Evet. Balkanlardaki Türk ilerleyişi durdu. Şimdi Fetret devri meselesinde bunu konuşacağız.
Bakın Bizans İmparatorluğu, yani İstanbul'un fethi elli yılda gecikti. İstanbul'un fethi gecikmiş oldu. Böylelikle Bizans İmparatorluğu ya da Doğu Roma Devleti elli yılda yaşama şansı buldu Timur sayesinde. Anadolu'daki Osmanlı toprakları Timur hakimiyetine girdi diyoruz burada ama aslında Timur hakimiyetine girmedi. Timur bunları parça parça hem beylikler arasında hem de Osmanlı'nın şey Yıldırım Bayezid'in çocukları arasında, dört oğlu arasında paylaştırdı. Osmanlı hazinesi ve arşivi yağmalandı. Şimdi şunu söyleyeyim, biz kuruluş dönemiyle ilgili bir şey bilmiyoruz. E, çok az şey biliyoruz. Neden? Çünkü Timur Osmanlı hem hazinesini yağmalamış hem de kuruluş dönemiyle ilgili, yani bin dört yüz iki yılına kadar devletin tuttuğu bütün belgeleri yakmış, atmış. E, böylelikle kuruluş dönemiyle ilgili bir, çok az bilgimiz var. Özellikle bin dört yüz iki yılına kadar, hatta Çelebi Mehmet dönemine kadar, bin dört yüz on üç yılına kadar olan gelişmeleri bilmiyoruz. Yazılı belge, kaynak elimizde yok. İşte bu Timur yüzünden. Evet, bu savaşta ne oldu? Yıldırım Bayezid ve oğulları esir edildi. E ve bundan sonra Fetret devri başladı. Şimdi bunu da konuşacağız. Fetret devrine bakalım artık yavaş yavaş. Evet. yedi ay Timur'un esir, esiri olunca buna dayanamıyor. Vefat etti. Hatta intihar ettiği de söyleniyor Yıldırım Bayezid'in. Evet. Evet, Fetret devri bin dört yüz ikiden bin dört yüz on üç yılına kadar olan döneme Fetret devri diyoruz. Ee, şimdi ayrıntılarına bakacağız. Fetret demek karışıklık, kargaşa demek arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz Türk tarihinde üç büyük Fetret devri var. Bir, Büyük Selçuklu Devleti zamanında Melikşah'ın ölümüyle başlayan bin doksan ikiden bin yüz on yediye kadar olan, yani Sultan Sencer'e kadar olan döneme, bu dönem birinci Fetret devridir. İkincisi Kösedağ Savaşı'ndan sonra, yani Anadolu Selçuklu Devleti'nin Moğollara yenilmesinden sonra bin iki yüz kırk üçten başlayıp bin üç yüz sekiz yılındaki işte Osmanlı şeyin Anadolu Selçuklu Devleti'nin ortadan kalkmasına ya da Osmanlı Devleti'nin kurulmasına kadar olan döneme ikinci Fetret devri diyoruz. İşte üçüncü Fetret devri de bu, da, bu devir. Yani bin dört yüz ikiden bin dört yüz on üç yılına kadar olan devir. Bu karşınıza çıkar arkadaşlar. O Türk tarihinde bakın, Osmanlı Selçuklu falan demiyorum. Türk tarihinde üç tane büyük Fetret devri var. Kargaşa, karışıklık demek. Şimdi bakalım.
Evet. bin dört yüz ikiden bin dört yüz on üç yılına kadar olan döneme diyoruz. Neden Fetret? Çünkü Timur ne yaptı? E, ikinci beylikleri tekrar kurdu. Osmanlı bir daha bir büyük devlet haline gelemesin. Parça parça olsun. Yine her kafadan bir ses çıksın diye. Bu bir. Bir de ne yaptı? Kalan bölümü de dört oğlu arasında paylaştırdı ki bunlar da birbiriyle savaşıp dursunlar. Yani arkasına Çin'e gitmek istiyor Timur. Çin'e giderken arkasında bir Osmanlı diye bir şey bırakmak istemiyor. Osmanlı birbirlerini yesinler. Bir daha bellerini doğrultamasınlar diyor. Bunun için e, bu Fetret devrinin on bir yıllık mücadeleyi dört şehzade, Çelebi diyoruz biz bunlara. Süleyman Çelebi, işte Musa Çelebi, Mehmet Çelebi, bir de Yakup Çelebi. E, Çelebi demek şehzade demek arkadaşlar. Eş anlamlı. Mehmet Çelebi bütün kardeşlerini ortadan kaldırarak bin dört yüz on üç yılında Fetret devrini sonlandırıyor. Bakalım. Burada Anadolu beyliklerinin tekrar kurulmasını anlatıyor. Evet. Evet. Evet, Anadolu'da bütün beylikler aşağı yukarı Osmanlı'ya karşı e, bağımsızlıklarını ilan etmişler ama e, Hristiyan vatandaşlarımızın bulunduğu Balkanlarda sadece Eflaklar e, bağımsızlıklarını ilan etmişler. Bunun dışındaki ne Bulgarlar ne diğer Hristiyan milletler e, ya Osmanlılar bakın Fetret devrine girdi, birbirlerini yiyorlar. Hadi biz bağımsızlığımızı ilan edelim, şu Osmanlılardan kurtulalım dememişler. Bunun sebeplerine şimdi bakacağız arkadaşlar. Demek ki Fetret devrinde Balkanlarda herhangi bir Hristiyan ayaklanması olmamış. Bunu unutmayın arkadaşlar. Genelde test sorularında biz soru hazırlarken bunları bu şekilde bu ayrıntıyı soruyoruz. Balkanlarda Fetret devrinde herhangi bir toprak kaybı olmadığını Eflaklar de, deniliyor ama o da de, önemli değil. Evet. Bir, neden Balkanlar dışında Balkanlarda toprak kaybı olmamış? Tımar sistemi arkadaşlar, devlet kendi topraklarını halka dağıtıyor. Ee, biliyorsunuz tımar üçe ayrılıyor. Has, zeamet ve tımar olarak videomuz var arkadaşlar. Ee, işte kiralanıyor ve geliri e, gelirin bir kısmı ile e, kendilerine maaş alıyorlar. Diğer kısmıyla da devlete hizmet ediyorlar. Tımar sistemi var. Mutlaka benim videomu izleyin bu konuyla ilgili. Avrupa'da çok büyük bir karışıklık var arkadaşlar. E, Yüzyıl savaşları devam ediyor. İngiltere, Fransa ve diğer e, Avrupa vatandaşları bir, bir Avrupa ülkeleri birbirlerini yediği için e, bağımsızlıklarını ilan etseler mutlaka e, o savaşa dahil olacaklarını bildikleri için en iyisi Osmanlı olarak kalalım diyorlar.
Fetihlerde yumuşak bir politika izlenmesi diyor. Buna istimalet politikası diyoruz arkadaşlar. E, birkaç kavram var Osmanlı tarihiyle ilgili bilmemiz gereken. Bunlardan birisi istimalet politikasıdır. İstimalet gönül alma, kalpleri İslamiyet'e ısındırma demek. Yani şöyle yapıyoruz. Hristiyan bir bölgeyi fethedince hemen onların dinini yasaklamıyoruz. Kiliselerini, kiliselerini yakıp yıkmıyoruz. Onlara dini özgürlük tanıyoruz. Ee, zamanla İslamiyet'i tanıyıp İslamiyet'e kalpleri ısındıktan sonra kendiliğinden İslamiyet'e girmelerini sağlıyoruz. Buna istimalet diyoruz. Diğer bir politika iskan politikası. Diğer kavram işte tımar, devşirme, pençik. Bu kavramları bilin arkadaşlar. Üniversite sınavına gireceksiniz veya K P S S sınavlarına gireceksiniz. Bu söylediğim dört beş kavramı bilin. E, bilmeniz gerekiyor. Evet ve Osmanlılar e, ne yapmışlar? Fethettikleri Rumeli'deki ya da Balkanlar dediğimiz bölgede halkın güvenliğini sağlamışlar. Çapulculara halkın ezil, ezdirmeye izin vermemişler. Bundan dolayı halk Osmanlı idaresinden memnunmuş. Bundan dolayı ayaklanıp bağımsızlık talep etmemişler. Bu Fetret devrinde arkadaşlar. Diyelim ve hemen geçelim. Şehzadeler arasındaki mücadeleler. Dört tane şehzade var biliyorsunuz. Ee, bunlara bakacağız. Evet, şöyle görsellere bakarak geçelim. Evet. Burada ayrıntısı var. Bir okuyun sonra konuşalım. Evet. Mehmet Çelebi Amasya'da, Musa Çelebi Balıkesir'de, İsa Çelebi var. Bir, bir de Yakup var. Ee, bu kardeşler birbiriyle sürekli mücadele halindeler. Sonuç olarak bu mücadeleyi burada ayrıntısı yazıyor. Çelebi Mehmet ya da Mehmet Çelebi ya da Şehzade Mehmet ya da birinci Mehmet arkadaşlar. Bakın ikinci Mehmet Fatih Sultan Mehmet'tir. Birinci Mehmet işte bu Çelebi Mehmet'tir. Ee, Çelebi Mehmet için Osmanlı'nın ikinci kurucusu deniliyor. Çünkü Osmanlı'yı dağılmaktan kurtardı. Tekrar kurmuş gibi oldu. Ee, hem Fetret devrinden kurtardı. Kardeşlerini ortadan kaldırarak taht kavgalarına son verdi. Hem de daha sonraki faaliyetleriyle bin üç yüz on, bin dört yüz on üçten bin dört yüz yirmi bir yılına kadar olan faaliyetleriyle e, tekrar bağım, Timur'un kurduğu bağım, bağımsız hale getirdiği beylikleri üzerine sefer düzenleyerek, şimdi bakacağız arkadaşlar.
Çelebi Mehmet'le ilgili videom var ayrıca. Ona da kısa bir videom var. Hemen ona da mutlaka bakın arkadaşlar. Ee, ikinci beylikleri ortadan kaldırdığı için ne diyoruz? Osmanlı'nın ikinci kurucusu. Birinci kurucusu Osman Bey biliyorsunuz. İkinci kurucusu da işte bu Çelebi Mehmet. Hem Fetret devrine son verdi hem de bağımsızlıklarını ilan eden ikinci beylikleri ortadan kaldırdı. Tekrar Osmanlı değer tekrar Anadolu, Anadolu'daki Türkleri tek bayrak altında toplamış oldu. Evet arkadaşlar, umarım kanalıma abone olmuşsunuzdur. Ee, ve diğer kuruluş dönemi padişahlarına mutlaka bakın. Tabi yükselme dönemi padişahları var. Diğer padişahları da tek tek e, kısa kısa videolar halinde koydum. E, sizlere iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.